Merhaba arkadaşlar. Herkese gün ortasından iyi haftalar diliyorum. Ee, bir arkadaşımız ALKA Kağıt e, şirketini istemiş. Hiçbir yerde bir değerlendirmesine rastlamamış. Biz de arkadaşımızın talebini yerine getirelim. Öncelikle e, risk e, modüllerine bakıyoruz. Her üç e, risk değerlendirme modelinde de işletmenin yatırımcı açısından risk içermediğini, hatta ortalamalarının çok üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Evet, e, varlık yapısından e, başladığımızda şirketin varlık yapısı bilanço düzenlemesine göre inceleme döneminde değişmiş. Gayri safi işletme sermayesi e, payı yüzde seksen sekiz buçuktan cari dönemde yüzde doksan bire artış kaydetmiş. Varlık yapısı içinde işletmenin nakit ve nakit benzerleri belirgin bir şekilde değişikliğe uğramış. Bir önceki dönem yüzde yirmi olan varlıklar içerisindeki payı cari dönemde yüzde üçe gerilerken gayri safi işletme sermayesi içerisinde de yüzde yirmi iki buçuktan yüzde üç buçuğa gerilemiş. Evet, ticari alacaklarında da işletmenin belirgin bir değişiklik oluşmamış. Derhal e, nakde çevirme kabiliyeti olmayan stoklarda belirgin bir değişiklik gelişmiş. Bir önceki dönem yüzde yirmi iki virgül otuz yedi olan payını cari dönemde varlıklar içerisinde yüzde kırka artarken gayri safi işletme sermayesi içerisindeki payını da yüzde yirmi beş virgül yirmi yediden yüzde kırk dörde artırmış.
Varlıklar içerisinde inceleme döneminde toplam sabit kıymetleri bir önceki dönem yüzde on bir buçuktan cari dönemde yüzde dokuza azalmış. Tamamını öz kaynaklardan finanse ederek işletme cari fiyatlarla yüzde on sekiz nispetinde kırk üç milyon sekiz yüz dört bin lira iktisadi varlık artışı sağlamış. Finansal yapısına baktığımızda, evet, finansal yapısına baktığımızda şirketin inceleme döneminde finansmandaki payı yüzde yetmiş buçuktan yüzde altmış dokuza gerilemiş ve işletme öz kaynak kaybı yaşamış. Toplam kaynaklar içerisinde kısa vadeli borçların payı yüzde yirmi beş buçuktan yüzde yirmi yediye artarken uzun vadeli borçlarının bir değişikliği gelişmemiş, oluşmamış. Evet, şirketin iki bin yirmi bire altıncı ay sonu itibariyle öz kaynaklarının yüzde yirmi altı buçukluk kısmı ödenmiş sermaye, yaklaşık yüzde yüz dördünü de geçmiş yılların karı zararı, net dönem karı ve dağıtılmamış karlar yedek akçelerden oluşmakta. Kaynak kullanma ve finansal etkinliğine baktığımızda net satışlarına göre, işletmenin net satışlarına göre stok devir hızı ondan on iki otuz yediye, alacak devir hızı da yedi yirmi beşten on üç yetmiş altıya artarken alacakların tahsil süresi elli günden yirmi yedi güne, stokların nakde çevrilmesi de, e, nakde çevrilmesi de otuz altı günden otuz güne azalırken şirketin finansal verimliliği kaynak kullanımında optimum düzey etkinlik oranının ve otofinansman oranında artışını sağlamış.
Evet, bu kaynak kullanımını ve finansal etkinliğini daha detaylı inceleyecek olursak, silelim. Evet, işletmenin yabancı para pozisyon açığında olmadığını görüyoruz. Fakat yabancı para varlıklarla yabancı para borçlarını karşılama oranı yüzde yetmiş sekiz buçuk düzeyinde azalış göstermiş. Finansman kaynaklarındaki değişikliğe baktığımızda da finansmanda öz kaynağın katkısının yüzde iki oranında azaldığını görmekteyiz. Ve yabancı borçların payı da yüzde beş virgül otuz yedi artış sağlarken öz kaynakların borçlara oranı yüzde yedi azalış göstermiş. Ve yine net finansal borçları yüzde seksen bir buçuk düzeyinde artış sağlarken döviz pozisyon fazlası yüzde elli yedi oranında azalış göstermiş. Evet. İşletmenin e, likidite açısından risk taşımadığını görüyoruz. Net işletme sermayesi yüzde altmış üçten yüzde altmış üç buçuğa e, sınırlı şekilde artış kaydetmiş. Fon yaratma gücü işletmenin vasatın altında kalırken etkinlik oranları da vasat olarak gelişmiş. Fakat burada optimum düzey etkinliğinin ve otofinansman oranının artışı işletmeye bir avantaj sağlamış. Büyüme oranlarında cari fiyatlarla satışların büyümesi yüzde yirmi yedi virgül otuz üç olarak gerçekleşirken sabit reel fiyatlarla yüzde sekiz virgül otuz dört olarak gerçekleşmekte. Net kar büyümesi cari fiyatlarla yüzde yirmi bir virgül seksen dokuz azalırken reel fiyatlarla yüzde otuz üç buçuk düzeyinde azalmış. Varlık artışı cari fiyatlarla yüzde on sekiz olarak gerçekleşirken reel fiyatlarla yüzde sıfır kırk beş artmış. Evet, öz kaynak kaybını reel e, olarak da görmüştük.
Cari olarak da görmüştük e, bilanço tablosunda ve e, öz kaynak tablosunda. Cari fiyatlarla yüzde on beş buçuk düzeyinde büyürken öz kaynakları e, reel olarak yüzde iki nispetinde azalmış ve işletmenin karlılık oranları da azalmış. İşletme sermayesi yüzde doksan sekiz buçuk düzeyinde artış sağlamış, yirmi dokuz milyon üç yüz doksan bin T L artışla. Reel satışlarına baktığımızda işletmenin ihracat gelirleri gerilerken reel satışları yüzde doksan iki artış göstermiş. Başa baş noktasına baktığımızda evet, faaliyet kaldıracı bir elli dörtten bir altmış yediye, finansal kaldıraçta bir sıfır altıdan bir sıfıra gerilemiş. Muhtemelen bu işletmenin ortaklık karlılığına baktığımızda borç maliyetini de düşürdüğünü göreceğiz. Evet, işletmenin bir önceki dönem yüzde on sekiz olan borç maliyeti cari dönemde sıfır doksan yediye, yüzde sıfır doksan yediye gelir, gerilerken aktif karlılığı da yüzde doksan altıdan yüzde yüz yedi nispetinde artış kaydetmiş. Evet, e, bu veriler doğrultusunda işletmenin, e, ben bunu yaptığımda arkadaşlar daha önce yapmıştım, işte bilançosu gelir gelmez yapıyordum. on beş lira seksen yedi kuruştan borsada fiyatlanıyormuş. E, bir yıl öncesinde de bu tarihlerde on bir lira doksan altı kuruştan fiyatlanıyormuş. Temettü kapitalizasyonu yöntemiyle olması gereken fiyatın hesaplamasında işletmenin yirmi yedi buçuk lira olması gereken fiyatı karşımıza çıkıyor. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle hesaplamada da yirmi yedi buçuk lira, orada da yirmi yedi buçuk lira bir olması gereken fiyat hesaplanmakta. Beklenen büyüme bunu, bu istikrarı ve sürdürülebilir ve kalıcı kılarsa beklenen büyüme oranı yüzde on altı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu beklenen büyüme oranlarını hep böyle hani büyük olması e, arzulanır gibi böyle bir e, yanlış düşünce var. Hayır arkadaşlar. Bu küçük büyüme oranları beni çok cazip kılar.
Küçük büyüme ama kontrollü büyüme ama istikrarlı büyüme. Yani kontrol altında bir büyüme. Şimdi bu işletmenin büyüme oranı yüzde otuz, yani yüzde yirmi beşin üzerinde olmuş olsaydı ben şüpheyle yaklaşırdım. Hala bir belirsizlik var. Hala pandeminin hangi e, seyre evrileceği belli değil. Evet, aşılar e, olunuyor ama e, bu arada mutasyonlar da oluyor. Yeni varyantlar, varyantlar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla e, ben e, şu e, salgının ve ekonomiye tahribatının belirginleşmeden, tamamen ortadan kaldırmadan yüzde yirmi beşin üzerindeki işletmeler açısından büyümenin hayal olduğunu düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Evet arkadaşlar, bir başka model şirkette, bir başka eğitim programında yine sizlere bu arada tabii ki gerekçeleriyle, tercih sebeplerinizle incelenmesini istediğiniz şirketlerinizi de bildirebilirsiniz. Herkese kayıpsız haftalar diliyorum.